Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Hayatım Çiftlik oyununu oynayacağız. Şimdi hemen ben hikayesini falan her şeyini okumak istiyorum çünkü çok güzel bir oyuna benziyordu. Ve ben de hemen indirdim. T V Show davetini geri çeviremedim. Bir rek ne? Yani yeni bir dizide başrol teklifi aldım ama dizi hakkında bir şey bilmiyorum. Tamam. Üzgünüm ama kapatmam gerekiyor. Şu anda seçmelerden seçmelerdeyim ve beni bekliyorlar. Seçmelerdeymiş demek. Hmm. Hop. Keşke hızlı olsalar. Buna ek olarak iki tane daha seçme var. Ve geç kalmak istemiyorum. Kendilerine aktör diyen bunların hiçbiri bizim şovumuz için uygun değil. Hesabı uyan birini görüyor musun? Aslında evet. Görüyormuş. Bingo! Sadece hayal et. Ha ha. Sütün inekten elde edildiğini bile. Acaba? He, kem. Çağır onu. Eminim patlamış mısırın ağaçta yetiştiğini sanıyordu. Aman tanrım. Bize bal kabakları hakkında ne biliyorsun? Anlat bakalım. Aa, Cadılar Bayramı için güzel kabak döner yapıyor, yapıyorlar onlardan. Süper, bizim starımız olmanı istiyoruz. Kontratı imzalamak ister misin? Evet. <laughs> Ne? Harika. Yarın sabah dokuz sıfır sıfırda çekimlere başlarız. Geç kalma sakın diyor. Tamam. Harika görünüyorsun. Hadi gidelim. Hala gelmedik mi? Evet geldik. Seti görmeye hazır mısın? Bekle biraz. Topuklarımı giymem lazım. Kazım. Aa evet, buralarda kesinlikle faydalı olacaktır değil mi? Bu da ne? Bu şovda oynamaktan vazgeçtim. Beni eve götürün. Götür. Götürün değil, götür. Bu şovdan çıkamazsın, kontrat imzaladın. <laughs> Mısır tohum poşetini al. Mısır tohum poşetini al dedim sana. Evet, doluyor şu an. Çok güzel. Evet. Bölüm bir diyor. Ben birazcık sesini kısayım şunun. Ben şimdi şuraya gidiyormuşuz. Öğretiyor zaten şu anda. Poşet mısır şuraya ek diyor. Tamam. Şuraya da ekelim. Tamam. Mısır kasası onlara. Şimdi yeni zaman gerekiyor. Kova. Hı?
Evet. Yes, yes, yes. Şimdi sağmak için ineğe tıkla, sağma işlemi bittiğinde kovayı ambara götür. Süt kovasını ambara götür. <laughs> Neden hep ambara götürüyorum? Bir. Bir. Durun bir dakika. Evet, şimdi çilek aldık. Ekelim hemen. Şöyle iki tane. Üç, dört, beş. Dört boş tarla diyor. Tamam, şöyle ekelim hemen. Şuraya da ek ve şuraya da ek. Birinci bölüm zaten. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız iki like atın. iki. İnekçik. Merhaba. Şimdi şunları alıyorduk. Mısır. Yine mısır. Sonra bunları götür. Çilekleri de toplayabiliyor musun? Ana çok iyi. Ne oluyor? Dört tane çilek çok iyi. Ha, iyi iş. yedi yüz lira çok iyi. Ödül bin, zaman üç dakika dört dört bir. Tamam. Bir kova al. Şuradan su alacağız büyük ihtimalle. Hı, aynen. Suyu doldurma. Al, suyu doldurdu. Çok iyi. İnek. Yok. Ve buraya koydu. Hı. Şimdi ben ne yapıyorum? Kasayı alıyorum. Dört tane mısır istiyor. Dört tane de çilek istiyor. Süt. Nice. İki tane. Bunu da alalım. Ve bir tane de süt. İnekçik gel, süt sağacağım senden. Bunu da ambara koyuyorum. Evet inek. Üçüncü bölüm tamam tamam. Aferin, bu bölüm tamam tamam. Hmm. Mısır. Yeni bir öğe. Patlamış mısırmış bu. Yeni öğe için. Ha. Bu. Neymiş? Gübre galiba bu. Bir, iki. Tamamdır. Çok iyi oldu. Dördüne, üçüne mısır.
Hepsine de mısır ekeceğim. Çok fazla çilek var. Zaten hepsine de mısır gerekiyor. Evet, dört tane oldu. Şimdi gidip mısır patlatalım bakalım. Oo, çileğin devamı da var. Oluyor. Ee, ineği. İnek çiftliği var şu anda. Onu da şey yaparız. Evet, şu an mısır kovasını da koyduk. Şimdi beklerken ineği sağlıyor. Kronometre. Hayır. Kronometre. Çabuk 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 çabuk. Zaman istiyor. Çabuk çabuk çabuk. Aç şunu ambara götür. Çabuk çabuk. Bir, iki, dört. Koş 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 koş. Şöyle. Bir, iki. Çabuk. Şimdi çilekler. Koş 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 koş. Şunları da götürelim. Tamamdır. Bitti. İş. Patlıcan geldi, çok iyi. Patlıcan reisi de alalım şuradan. yedi yüzmüş. Toprak çiçekleri de alalım. Al şunları. Ot bitmiş inekler için ot yetiştirmelisin. Tamam. İnek. Otun mu bitti senin? Yazık. Bir tane daha inek var. Koş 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 koş. Ot. Bir tane de toprak şeyi alalım. Ot ekeriz. İki tane ineğimiz var artık. Çok güzel. Ah! Dört adet patlıcan ek. Aha gidiyorlar. Nasıl gidiyorlar? Oh, çok parlar size. En kısa sürede facecam'li video gelecek. Şimdi dört tane patlıcan istiyor. Dört tane çilek. Niye bu kadar fazla çilek? Neyse. Ve üç tane mısır kovası. Vay be. Patlıcanlar büyüyene kadar biz hemen mısır ekelim. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Al şundan bir tane daha. Şimdi şunlar da büyüsün. Hadi hadi hadi, hadi büyüyün artık. Diğer inek nerede? Hı.
Yine koy. Al şunu. Götür ambara. Hızlı yolunu buldum. Yes. Patlıcan. Patlıcanın dördü bitti. Şimdi üç tane inek şey, inek sütü. İnek sütü. Yani keçi sütü de var biliyorsunuz. Demeyin. Normal süt sesine. İnek sütü. <laughs> Ben bu oyunu bayağı bir ilerletmeyi düşünüyorum. Çünkü sevdim oyunu. Şunu da götürelim hemen. Başka ne istiyordu? Sonra şuraya gel. Şuraya gel. Sonra şuraya gel. bir, iki, üç, dört yap. Çok güzel. İyi tasarımcı kupası kazanıldı. Hı, iyiymiş, tamam. Süt ihtiyacı dolu. Oha, inekleri yoksa hareket ettirebiliyor muyuz? Ah! <laughs> Çok yani. Şimdi. Şu sudan da bir tane sağalım. Şuraya dökelim hemen. Şunu sıra al. Şuraya gel. Hemen hızlı ol kız. Tamam, şimdi sadece inekler kaldı. Koş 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 koş. Sonra ineğe koş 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 koş. Sağ çabuk. Yes. Tamamdır. Bu da bitti. Görevler güzel gidiyor. Evet, şimdi buradayız. İyi gidiyorsun ve izlenme oranlarımız iyi ancak daha fazla çeşitliliğe ihtiyacımız var. Yeni bir görev var mısın? Hayır. <laughs> Harika o zaman, şu an çiftliği oynamanın vakti geldi. Bugün için toprak yok. Ne? Bugün toprak yok mu? Hayır, ben kementle bağlamak diyor. E bir dakika, nereye sürükleyeceğiz ki? Yine. Ha, şöyle istiyor. Bayağı zor bir görevmiş bu. Tamamdır. Yine. Şimdi bu koyun kaldı burada. Oy. Çok saçma bir görev bu.
Evet, iki yüz seksen. Ne ya? Tamam. Tamamdır. Bölüm altıdayız. Yoğurt yapma zamanı. Yoğurt yapacağız. Çok iyi ya. Yoğurt severim. Hayır. Şimdi dükkandan bir karıştırıcı al, tamam. Teçhizat. Şuraya basalım şunu. Şimdi hayvanlara girelim mi? Yumurta üretilir. Ben biraz daha toprak alacağım. Şuraya, şuraya koyalım. Hı. Şu toprağı da alalım. Şuraya tıklayalım. Şimdi. Ee, ya. Büyük ihtimalle meyveli yoğurt. Yoğurt, yoğurt değil yoğurt. Bunun için iki tane şey, bir tane de süt istiyorsun. Ek, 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 ek. Çabuk çabuk çabuk. Çimen ek. Şuraya da ekmen gerekiyor artık. Yerine koy, yerine koy. Nasıl bırakıyorsun ya? Heh. Şuraya bir tane mısır ekelim gitsin. Şimdi süt gerekiyor. Şöyle alalım hemen. Koş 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 koş. Şuraya koy. Koy şuraya. İki tane de çilek istiyorsun. Çok güzel. Bende iki tane var. Hehe. Koyalım hemen şuraya iki tane de. Tamamdır. Şimdi yoğurt oluyor. Bu bitkinin suya ihtiyacı. Aa, su, su mu şey yapacağız artık? Ya çok salak saçma bir şey bu. Aslında değil. Onun da suya ihtiyacı var. Hepsine su mu vermek zorundayız? Of. Burada yedi tane var galiba. Hepsini toplayalım. Şuna gel, şuna gel. Ha, doldu. Çabucak koştur. üç, dört. dört de burada. Hı. Şuraya bırak bunları. Yoğurt al. Şuraya gel. Sonra al şunu. Çileklerden iki tane daha. Kovayı al, bir tane de süt al şuradan.
Aa, doğru. Tamam, şimdi sütümüzü sağıyoruz. Sağlık. Şimdi şuraya gidiyoruz. Aa, ben çilekleri ambara bıraktım. Çok sıkıntı ya. Ne yaptım ben ya? Çabuk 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 çabuk. Bir de su istiyorlar. Hemen iki salesede doldurduk. Şimdi mısır. Patlamış mısır istiyor. Koş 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 koş. Dört tane aldık. Şunu şuraya gel. Sonra şuraya gel. Sonra şuraya gel. Hı. Bir de bunlardan iki tane istiyor ya. Çabuk. Al al al. Şunu da al. Şunu da al. Sonra şunu da al. Çabuk çabuk çabuk, hızlı ol. Al şunu, koş. on beş. Hadi. Hadi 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 hadi. Al şunu. beş, dört, üç, iki. Başardık. üç saniye. <laughs> Çok iyiydi. üç saniye kalabildik. Harikulade bir şekilde. Hmm, al işte. Aa, masum gitti. Çok iyi. Bekleyin ben masum. Heh, geldi. Şimdi dört tane çilek istiyor. üç tane bundan. Uf, hayvanların suyu bitmiş. Hayvanların suyu ne ara bitti? Makineler için alet çantası al diyor. Tamam, şuraya koyalım bunu. Bizim bin sekiz yüz otuz şeyimiz var. Çok iyi. Şimdi sekiz. Hayır! Oh, ne yaptım ben? Orada ne vardı? Mısır, değil mi? Mısır mı vardı burada? Yok hayır, burada bunlar var. Neyse, mısır aldığımız iyi oldu. Boşver. Tamam tamam hadi. Şunları al. Koş koş koş. sekiz tane de patlıcan istiyorsun. Harikasın oyun. Bunların hepsini dört dakika içerisinde yapmamızı istiyor. Nasıl ya? Çok zor. Ben gidelim. dört tane seksildi oradan. Hop hop hop. Suya ihtiyacı var. Tamam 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 tamam. Patlıcan niye aldın? Niye patlıcan aldın? Çabuk. Hop. Hop. Sonra inekler süt, tamam. Oo, şunları da al. Koş. Bir tane al şundan. Şunları al. Hadi hadi, zamanımız azalıyor. Aa, süt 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 süt. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı, hadi. Hadi. Koş. Ay hayır, yanlış yanlış. Şimdi bitiyor. Ama şunu da alalım.
Tamam tamam, her türlü bizde şu an. Evet arkadaşlar. Birazdan bitiririm videoyu zaten. Şunu alalım, ambara koyalım. Bu video yani bunun daha çok gelmesini istiyorsanız bu oyunun like atıp yorumları gelsin yazabilirsiniz. Yeni bir öğe daha, kaz yumurtası açıldı bu arada. Tamam, biz sekizinci bölümde bırakalım şu anda. Şöyle hadi diyeyim hatta. sekizinci bölümde bırakalım. Sonra ana menü diyorum. Kaydedilecek. Ha tamam, kaydedilecekmiş zaten. Evet diyelim. Evet. Eğer bu videoyu sevdiyseniz bana like atıp abone olun. Eğer yirmi beş aboneye gelirsek dediğim gibi çekiliş başlatacağım. Ve bunun gibi oyunların daha çok gelmesini istiyorsanız, yani çiftlik oyunu, yorumlara yazın. Sıkıntı yok benim için. Tamam. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.